Bakın nasıl bir ihanet olabileceğini anlatmaya çalışıyorum.
Örnek, örnek.
Değerli arkadaşlar. Tank palet fabrikası var. Tank palet. Biliyor musunuz bilmiyorum. Ya insanın aklı almaz, hayal almaz.
Ne o, dün şeker, bugün M K.
İnsanın vicdanı almaz. Ya böyle bir şeye cesaret edilebilir mi diyorsunuz? Değerli arkadaşlar, tank palet bu memlekette özelleştirilmesi aklı hayale gelmez. Hele hele kendini yerli ve milli söyleyenlerin cesaret edeceği bir şey değil. Ya bir baktık iki bin on sekiz yılında dediler ki özelleştirme kararı var. Ardından dediler ki yok efendim de, işletme devri. Değerli arkadaşlar, işletme devri dediler. Bakın Cumhurbaşkanı diyor ki özelleştirme diye bir şey yok. dört yüz seksen bir karar özelleştirme kapsamı ve programa alınmasını söylüyor. Biz doğruları öğrenmeye çalışıyoruz Sayın Bakanım. Doğruları öğrenmeye çalışıyoruz. Başbakandan alamıyoruz, Cumhurbaşkanından alamıyoruz. Kimden alıyoruz biliyor musunuz doğruyu? Doğru bir kasette, bir bant kaydında A K P M Y K üyesi Ethem Sancak anlatıyor. Ethem Sancak diyor ki reis bana burayı yüzde elli binini verdi. Ben bu parayı götür-, götürebilirim diye düşündüm. Katar'dan bir ortak buldum diyor ve tank paleti Katarlara teslim ettiler. Kim diyorsa ki Katarlara teslim edilmedi mi yalan. Bak diyoruz ki biz tank palet vatandır, vatan satılmaz diyoruz. Tank paleti satmak vatana ihanettir diyoruz. Nasıl ki ne bileyim Hakkari'nin bir jan alayında bir tabur asker neyse bizim için tank palet odur dedik. Tank palet bile satıldı. M K'ye satılır mı satılmaz mı? Bal gibi satılır değerli arkadaşlar. Bakın bir başka örnek. Bu da büyük ihanettir. Büyük ihanettir. Bu Türk Telekom satılması. Bakın Katar aşkı diyorsunuz ya. Bizim Katar aşkımız yok. Sizin var aşkınız. Sizin Araplar aşkınız var. Hariri ailesiyle bir dayanılmaz bir ilişkiniz var. Dayanılmaz bir aşkınız var.
Veli Bey, Veli Bey kime sevdalı olmamızı isterdiniz?
Bakın değerli arkadaşlar. Ben bu vatana, bu topraklara, bu bayrağa, bu bayrağa sevdalı olmanızı isterdim.
Vatana, bu ülkeye, bu ülkeye, buraya.
Bu topraklarda milli ve yerli olduğunu iddia eden birisi yirmi sekiz yaşında biri geliyor. yirmi sekiz yaşında İran'dan Türk vatandaşlığı veriyorlar. yirmi sekiz yaşında biri geliyor. Sonra eş başbakan olduğu ortaya çıkıyor. Bakanların yarısının maaşı o verdiği ortaya çıkıyor. Rıza Zarrab. Ardından cezaevine giriyor. Rüşvetlerin hepsi gerçek. Ne oluyor biliyor musunuz? O şehit kanlarıyla sulan Türk bayrağı ne için kullanılıyor biliyor musunuz?
Arkasına dekor olarak koyuyor.
Türk bayrağı o şehit kanlarıyla ilgili. Bu memlekette yaşayan herkesin ortak değeri olan Türk bayrağı ne için kullanılıyor biliyor musunuz? O Rıza Zarrab'ın pisliklerini örtmek için kullanılıyor. A Haber denen bir kanalda diyor ki göbeğini germiş böyle. Diyor ki ben bu ülkenin cari açığının yarısını kapatıyorum diyor. Al sana millilik, al sana yerli.
Veli ben iş adamı dediler.
Bak o ne yaptı biliyor musunuz? O adam yirmi sekiz yaşında İranlı birisi burada evlendirildi. Kaçtı Amerika'ya gitti. Türkiye'yi esir etti. Bakın kaçak villaları var. Bir başkası yapsa arasını ağlatırsınız. Malla çökersiniz. Rıza Zarrab'ın yalısının kaçak penceresi sökülemedi. Milli ve yerliler.
Bu Hariri ailesi, Türk Telekom değerli arkadaşlar, bizim tarihimizde görmüş olduğumuz en büyük yolsuzluktur, en büyük ihanettir, hainliktir. Ya Telekom arkadaşlar, o Telekom ki Türkiye'nin en önemli kurumu. Bak önce on beş yıl önce altı buçuk milyara Lübnanlı Hariri ailesine Suudi ortakla öyle satılıyor bu Telekom değerli arkadaşlar. Satırken borcu yok. Kasasında tam iki milyar dolar var değerli arkadaşlar. iki bin beş iki bin on beş arasında on dört milyar dolar kar etmiş net. iki bin on altıda iki bin on altıya dek on iki nokta altı milyar dolar temettü ödendi. Hariri bu temettünün yedi milyar dolarını cebe attı. Aynı zamanda Öger Türk Telekom'u borçlandırmaya başladı. Satılırken borçsuz cebinde iki milyar dolar olan Telekom üç nokta beş milyar dolar borçlandırıldı. Bu borçla da faizle borçlandırıldı. Ardından değerli arkadaşlar özelleştirme parasını ödemedi bu Arap Öger ailesi, Hariri ailesi. Sadece bir nokta dört milyar ödedi. Yani yedi milyar temettüyü cebine koydu. iki milyar da kasadan aldı gitti. Aldı gitti. Ne oldu biliyor musunuz? Ne oldu? Allah aşkına ne oldu? Bu Türk Telekom Türk bankalarının kucağına atıldı. beş milyar dolar borçla kucağına atıldı. Şimdi siz buna evet diyorsanız, doğru diyorsanız benim söyleyecek bir lafım yok. Ya böyle bir ilişki olur mu? Böyle bir sevda olur mu? Ya bari, bari kardeşim ülkene geliyor, bunun hesabını sor ya. Bunun hesabını sor ya. Hariri geliyor, kimle görüşüyor biliyor musunuz? Hariri geliyor hala sarayla, Sayın Cumhurbaşkanı'yla görüşebiliyor. Bir kez değil, iki kez görüşüyor. Bu Telekom'un satılması, stratejik Telekom'un satılması bu vatana ihanettir, hainliktir. Benim de bir fotoğraf var. Savunma Bakan Yardımcımız da burada. Siz de buradasınız. Burada bir resim var. Bakın Sezgin Baran Korkmaz, İsmail Demir, Yavuz Türk, e, Türlenkçi ve bir Amerikalı general. Sezgin Baran Korkmaz'la bir masada oturuyorlar. Acaba bunlar niye aynı masada oturuyor? Bakın şuraya bakın. Sa- Sa- Milli Savunma Bakan Yardımcısına da göstereyim. Bu masada niye oturuyorlar değerli arkadaşlar? Bakın bu özelleştirmede de, devlet, devletin özellikle stratejik kurumları hiçbir kimseye teslim edilmemeli. Bakın bu Sezgin Baran Korkmaz itibarlı bir adamdı bir zamanlar nezdinizde. Yani uçağına biniyordunuz, oteline kalıyordunuz. O Paramount Otel mi? Paramount Oteli sağ olsunlar a- a- adeta sizin e, sosyal tesislerinize dönüştü. Şükürler olsun uçaklarına bindiniz. Onun için devletin stratejik kurumları özelleştirirken daha dikkatli olmak lazım. Bu resim önemli bir resim Sayın Bakan. Bu resim, bu resimde yorumlar nedir? Savunma Sanayi Başkanlığı'nın aynı masada oturmasıyla ilgili yorumlarını da merak ediyorum ben.